Oh hey. Ulan rüya değilmiş ya. Kuzey. Kuzey kalk. Kalk. Kuzey kalk.
Biraz daha abi.
Kuzey. Ulan kalk diyorum kalk.
Ya ben uyuyacağım.
Ulan kalk diyorum sana.
Ne yapıyorsun ya?
Ulan senin ha burada ne işin var? Böyle mi koruyorsun sen beni?
Evet, böyle koruyorum. Sabaha kadar sımsıkı sarıldım sana. Kimseyi sokmadım buraya. Korudum seni.
Beni senden kim koruyacak acaba? Beni senden kim koruyacak? Ulan sen ne ara gelip girdin ha benim koynuma? Hiç de anlamadım ya.
Ha, insan işte anlamıyormuş demek ki.
O ne demek ula?
Şimdi Şule benim koynuma girdi. Ben anlamadım. Hani sen bana kızdın. Ben sarhoştum bir de.
Ne alaka? Ne alaka acaba? O başka, bu başka. Hemen de her şeyden kendine pay çıkarıyor maşallah. Haydi kalk. Kalk git elini yüzünü yıka kalk.
Tamam bak, birazcık keyif yapalım. Çünkü ben saçlarını koklarken uyuyakalmışım. Hadi geleyim.
Ula bağa bak. Sen bizim barıştığımızı sanıyorsun herhalde ama barışmadık. Çık dışarı. Çık haydi. Temizlik edeceğim.
Tamam. Temizlik etme abişim. Sonra da erkeğine kral kahvaltısı hazırla.
Beni böyle mi koruyacaksın? Hı? Beni böyle mi koruyacaksın? Önce benim gelip koynuma gireceksin. Ondan sonra bana kahvaltı hazırlatacaksın. Beni böyle mi koruyacaksın?
Tamam ya, ne kadar abarttın. Alt üstü sabaha karşı geldim, koynuna girdim. Bir iki saat böyle tatlı tatlı uyuduk. Tamam, ben kendi kahvaltımı kendim hazırlarım. Kurban olayım, problemin bu olsun senin ya. Allah Allah. Ömrümün en güzel uykusu için teşekkürler.
Uy. Uy. Sakin olacaksın Yıldız. Sakin olacaksın ha. Güçlü olacaksın. Hemen öyle yelkenlerini suya indirmeyeceksin. Uy. Uy. Ah, sıcak bastı. Uy.
Lan çakma tetikçi.
Alo Pampa.
Pampa deme bana. İnsan pampasını ölüme terk eder mi lan?
Senle onu daha tanıyamamışsın.
Boş yapma. Biz seni gözcü diye diktik başımıza. Sen ne yaptın? Kaçtın gittin.
Sözümü kesme Kuzey. Kayıptım. Çünkü takipteydim.
Neyin takibindeydin?
Seni boğazlayan adamı takip ettim. Sonunda yakaladım pisliği.
Ne? Yakaladın mı pisliği?
Kaçar mı Leon'dan? Tuttuğum gibi paket ettim pisliği. Hadi küçük Matilda'mı da kap gel. Birlikte açalım paketi.
Neredesin sen?
Zamanında beni varile bastığınız yer var ya, limanda. Oradayım. Elini çabuk tut Pampa.
Barnağımla tetik arasındaki çekim gücüne daha fazla karşı koyamayayım.
Adamsın lan. Geliyoruz, bekle.
En azından bacağına mı soksam ne yapsam? Hı?
Beyaz giyme
Hı? Ne oldu lan?
Ne oluyor ya Sefer, ne oluyor?
Ya insan böyle mi uyandırır abi?
Bu ne ya, Kuzey'in sesi mi o?
Ay. Yok artık ya.
Pampamın sesi. Nasıl güzel işli söyler ama. Adamın parmağında, 10 parmağında kaç parmağı var? 10. Onun da marifet. Böyle bir pampa yani bu.
Ya ne oluyor? Ne bağırışınız, babanızı uyandıracağınız.
Ay Allah, anam.
Tamam alayım, nefes alayım hadi. Uzanın siz hadi. Ah, pampaların kralı günaydın.
Sefer, hemen Çamburnu'na gelmen lazım.
Ne oldu lan, psikopat falan mı geldi?
Yok, o gelmedi. Biz ona gideceğiz. Tetikçi Pampam herifi yakalamış.
Ne?
Ya biz Ruhi'yi korktu kaçtı zannediyoruz. Herifin peşine düşmüş. Limanda bizi bekliyor.
Vay sinsi arpacık vay. Bana bak oğlum bak, bu çakma Leoman'a çok tekinsiz geliyor bak, haberin olsun bak.
Taktın lan sen de bu adama. Hadi çabuk gitmemiz lazım. Çabuk gel.
Tamam kapat geleyim hadi, tamam kapat.
Tamam.
Hayırdır Sefer? Nereye gidiyorsun?
Ha, Nahide Pampam çok acil çağırdı, onun yanına gideceğim.
Ne? Babam bu halde mi bırakacağım?
Nahide babam kış uykusuna yatmış gibi yatıyor yani, keyfi yerinde.
Sefer, Sefer! Adamı az daha komaya sokuyordun. Pampamın yanına gideceğim diye ben de bir başıma bıraktın zaten. Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Hadi ne diyorsun ya sen, farkında mısın ne dediğinin? Taksınlar bana kelepçe. Adamlar geçiyor, alıp götürsünler, evlat kuşumuz da babasız mı kalsın? Duyulacak ya.
Ah evlat kuşum ah, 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 ah. Eğer bir gün babanın kafasını yararsan mutlaka başında bekle mi yavrum?
Evladım. Canım evladım. Babanın dediklerini yap ama yaptıklarını sakın yapma. Üzgünüm. Hadi görüşürüz.
Allah cezanı ver, Allah cezanı verir Sefer.
Ay, kız ne yapayım kızım? Uyuyor adam, görmeyin mi?
Aha. Aha uyandı. Açtı yüzünü ya.
Çok şükür Allah'ım.
Ay Yaşar'ım çok şükür kendine geldin.
Allah. Ay babacığım ağrınsızın var mı?
Yok yok ya, babamın hiçbir şey yoktur. Taş gibidir onun kafası, taş.
Yaşar, sana bir şey oldu diye öldük öldük dirildik ama iyisin değil mi? Çok iyisin şükür.
İyi iyi ana baksana. Babam cin gibi bakıyor işte, daha ne olsun.
Ay çok şükür Allah'ım. Yaşarım. Ay o bir gece var ya bize koca bir ömür gibi geldi. Ben dedim ki benim kocam Yaşar'ım dedim. 40 yıl önce verdiği sözü hayatta bozmaz dedim. Beni bir başa komaz dedim. Ay.
Hanımefendi, affınıza sığınarak soruyorum. Acaba bana ismi âlinizi söyler misiniz?
<laughs> Yaşar, ay, sen kendine geldin de bize şaka mı yapayım? <laughs>
Ya baba sen de az değilsin ha.
Küçük hanım, o baba dediğiniz şey bana mı söylediniz?
Bak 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 ya. Nasıl da rol yapıyor ha. Ama adeta bir İstanbul beyefendisi gibi konuşmayı da ihmal etmiyor ha.
Affedersiniz beyefendi.
<laughs> Buyurun.
Siz kimsiniz acaba?
Asıl sen kimsin ya?
Ben Deniz Yaşar Kadıoğlu. Müşerref oldum efendim.
Ana.
Aa, dur, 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 dur. Yaşarım. Tamam bak, hep beraber güldük, eğlendik ama tamam da uzatma işte. Ya biz sen uyanacaksın diye dört gözle bekleyiz akşamdan beri. Etme gözümün nuru.
Affedersiniz hanımefendi. İsmi haliniz neydi acaba?
Aha, aha, aha. Hanife.
Ah Hanife Hanım. Bana duyduğunuz bu muhabbetten dolayı çok memnunum. Lakin sizi tanımıyorum bile. Farkındaysanız sıhhatim pek yerinde değil. Rica etsem acaba beni biraz rahat bırakır mısınız?
Poyraz. Git, git çabuk doktoru getir. Çabuk. Koş. Yaşarım. Kocacığım. Bak gözlerime. Bak. Gerçekten hatırlamayın mı? Benim ben, karın. Hanife. Hanife.
Efendim çok bahtiyar oldum lakin simanızı pek çıkaramadım.
Gitti dağ gibi adam gitti.
İstirham ediyorum hanımefendi. Bağırarak ortalığı vaveylaya vermeyiniz. Zira başım ziyadesiyle ağrıyor.
Ay.